Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle evde malzeme olmadığı sürece nasıl kolye yapıldığını anlatacağım. Önce bant lazım.
Bir de pipet lazım.
Sonra makasımız var. Doğradık pipetleri. Ben şöyle renkler tercih ettim. Sonra çöpümüz var. Ne olur ne olmaz. Fazlalıkları bunun içine atacağız ya da böyle kötü olanları filan. Sonra ipimiz var. Tabii ki bilirsiniz bunu. Böyle pipetleri geçireceğiz. Biz boncuk bulamadık. O yüzden pipetler yapacağız. Bant da böyle elimizde tutmayalım. Çok terleyip hemen böyle düşüyor ya. İşte bantı böyle sabitleyeceğiz. Sonra küçük bir düğüm atacağız buraya. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, makas da bant için. Biz buraya böyle bir bant kestik. Şimdi nasıl yapıldığını söyleyeceğiz. Evet Miray. Şimdi kolumuzun ölçüsünü alacağız. Birazcık boşluk bırakalım bağlamak için. Benim kolumun ölçüsü şu kadar. Tamam, şimdi bu kadar kesiyorum. Ay, çok hareket ettiği için kesilmiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan bir renk seçeceğim. İsterseniz mesela böyle geçirebilirsiniz. Ben özellikle bunu önce takmak istiyorum. Mira, istersen sen de yapabilirsin yani. Öyle dibe dibe bekleme. Evet arkadaşlar, ilk pipetimizi geçirdik. Ben yardım edeyim mi? Hı hı. Bağlamak için birazcık boşluk bırak. Neyse, bir şey olmaz. Macera.
Bakın böyle.
Miray mordan başlamış. Ben de ikisi birleşikten başladım.
En sevdiğim renk pembe.
Ben farklı renklerden yapıyorum.
Değişik renklermiş. Evet arkadaşlar, bu çok zor olabiliyor. Özellikle bu çok düştüğü için ben zorla yani yapıyorum. Sonra sürekli böyle hepsi düşüyor. O yüzden dikkat edin ve eliniz kaygan olmasın. Kaygansa da iyice kurulayın. Ona göre, yoksa kayar ve düşer, bayağı yorulursunuz.
Au.
Mesela Miray gibi. <laughs> Şöyle tekrar göstereyim pipetlerimizin renklerini. Bu arada iyice doldurmayı unutmayın. Yakında tek renk yarışması da yapacağım.
Au.
Ay, benimkisi de düşmek üzere. Ama kurtardım.
Mislina nasıl kolye mi yaptın?
Kaydı gibi.
Bakabilir miyiz?
Düşürmeden. İnşallah düşmemiştir. Düşme, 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 düşme. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve böyle sorunlara da yer açmayın lütfen.